Kişinin üzerinde araştırma yaparak ve çalışma yaparak ve 200'den fazla eğitime katılarak hepsini sentezleyip oluşturduğum ustalık yolculuğu artık Breath Hub'ın içerisinde. Ustalık yolculuğu birkaç yıl boyunca sürecek. Nevşah Enstitü müfredatından da bir takım bölümler bulabileceksiniz. Ustalaşmak için, üst bilinçte olmak için ve mucize bilincine geçiş yapmak için gereken bütün metotlar sadece nefes çalışmaları değil, aynı zamanda zihin dönüşüm çalışmaları, aynı zamanda koçluk çalışmaları ustalar sınıfında, ustalar yolculuğunda Breath Hub'ın içerisinde bulabilirsiniz. Birçok kullanıcımız bu çalışmaya başladı. Çok güzel sizlerden geri bildirimler alıyoruz. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Hatta yazanlar var şu anda. Evet sevgili Elçin muhteşem, çok seviyorum demiş. Çok çok güçlü bir çalışma. Bunun yanı sıra yine takip edenler biliyordur. Artık nefes koçluğu sertifika programı Breath Hub Akademi'nin içerisinde, yani evinizin rahatlığında hiçbir yere gitmeden sadece videolar izleyerek ve sonra uygulamalı derslere katılarak sertifikalı bir nefes koçu olabiliyorsunuz. Bugün Şeyda'yı bunu hatırlayarak dinleyin. Çünkü Şeyda nefes koçluğu eğitiminde devam eden ve bir nefes koçu olarak yaşamına devam eden sevgili dostlarımızdan biri. Hem ona neler deneyimlediğini soracağım, hem de korku gerçekliğinden, yani korku illüzyonundan nefes çalışmalarıyla sevgi hakikatine nasıl geçtiğini soracağım. Merhaba. Bu arada ben boşu boşuna kulaklık taktığımı fark ettim. Çünkü kulaklıklarım şu anda hiçbir işe yaramıyor. Küçük kızım bazen alıp aynı kulaklığı kullanıyor. Demek ki ben bağlanamadım. Olsun. Hoş geldin. Nasılsın bugün?
Teşekkür ederim. Birazcık heyecanlıyım. Çünkü <laughs> benim için çok yüksek.
Tabii. <laughs> Peki hoş geldin. Sen nefes koçluğu eğitiminde de devam eden arkadaşlarımızdan birisin. Nefes çalışmaları hayatına neler getirdi, neler kattı? Düzenli nefes çalışmalarıyla, işte Breath Hub'ın içerisindeki uygulamalarla, nefes koçluğuyla, nefes koçluğu yolculuğuna çıktıktan sonra o korku gerçekliğinden, aslında bir illüzyon olan korku gerçekliğinden sevgi hakikatine nasıl geçiş yaptın?
Hı hı.
Ve çalışmalarına nasıl devam ediyorsun? Senden dinleyelim. İstersen önce bir kendini tanıt, sonra nasıl bir yola başladın, bu yola başladın onu anlat, oradan devam edelim.
Ben Şeyda Çalışkan. 2020 yılında gebeyken koçluk eğitimini aldım.
Pandeminin patladığı bir dönemde ve gerçekten pandemiden <laughs> hiç etkilenmeden, hatta pandemi rahatsızlığına hiçbir şekilde hem yakalanmadım hem de maskemi bile doğru düzgün kullanmadım. Tabii ki bu bir örnek değil ama gerçekten ondan fiziksel, ruhsal ve psikolojik olarak tamamen uzak olarak hiç etkilenmeyerek, işime de her gün gidip gelerek hiç aksatmadan, günlük rutinlerimi de hiçbir şekilde aksatmadan yaşamıma devam ettim. Benim nefesle seninle karşılaşmam şöyle başladı. Yaşamımda tıkandığım birçok alan vardı. İşte, aile alanları, sosyal yaşamım, para alanı, yani birçok alanda tıkanıklığım vardı ve artık bu tıkanıklık beni gerçekten sürekli tekrar eden olaylara sürüklüyordu ve artık buna bir dur demem gerekiyordu. Ve bir an gelip bu durumlardan çok fazla sürekli yaşadığım için artık sıkıldım ve bu durumu artık tekrar eden durumlarımı değiştirme kararı aldım. Ve bir arayış içine girdim. Benim artık arayış içine girdikten sonra şuna ihtiyacım vardı. Mantıklı sorulara ve cevaplara. Burada bu soruyu kendime sorduğumda şu bilgi geldi. Neyi bilmeliyim ve neye inanmalıyım? Yani bunu kendi kendime sorduğumda yani bir an kaldım. Yani ben neyi bileceğim ve neye inanacağım? Çünkü zihnim bomboş, karmaşık bir sürü korkular, kaygılar, endişeler, yapamadığım bir sürü olumsuzluklarla bocalayıp gidiyorum. Hatta gidemiyorum. Sürekli tekerlek gibi dönüp duruyorum. Tam da bu anda, yani bu boşluğun içine düştüğüm anda YouTube'da sürekli kendimi geliştirmek için bir şeyler bakarken seni buldum. Orada bir videonu dinledim sonuna kadar ve wow dedim. <laughs> Aradığım şey gerçekten önüme çıktı o gün. Ve artık daha fazla yakından seni takip etmeye başladım, seni konuşmaya başladım, anlatmaya başladım. Sonrasında dedim hani bu böyle olmayacak ve artık bir hani kendimi geliştirmek anlamında eğitimini almam gerektiğini kendime şart koştum. Ve bunu en zorlu dönemde kolaylıkla aldım. Sonrasında nefesten
Benim şu anda bu arada bir gözümde herhalde bir şey oldu, bir hassasiyet oldu. Biraz meditasyonumu geciktirdim bugün. Böyle bir etkisi var meditasyonu ve nefes çalışmalarını geciktirmenin. Böyle biraz yoğun ışık altında gözlerim yaşarıyor. Hani soranlar varsa kusura bakmayın. Dinliyorum seni.
Şöyle, nefesten önce her şeyi çabuk üzülen, sorunları çözemeyen, sürekli duygusal modda olan, çabuk tetiklenen bir şeydeydim ve bu arada her şeyden de korkan bir şeydeydim. Yani ani olaylar özellikle beni çok korkutuyordu, çok tedirgin ediyordu. Yani fark etmez. Hani pat bir şey şu an düştü yere diyelim. Çok büyük tepkiler. Yani kaos gibi. Yani bir de hani o etkilendiğim an o kadar büyük uzun süre beni etki alanına alıyordu ki hani böyle uyuşup kalıyordum böyle. Yani çıkamıyorum ki işin içinden. Yani tamam o bir anlık ama ben oradan kurtulamıyordum, uzaklaşamıyordum. Ve bu benim
Aslında bir bakıma çok doğmuşsun yani. Bu genel olarak ortak bir problem. Özellikle de yaşadığımız dünyada 21. yüzyılda çok fazla dışarıdan tetikleyici olduğu için, output deniyor ona, yani dışarıdaki dünya çok kaotik ve çok fazla olduğu için ve günler çok hızlı geçiyor. Mutlaka herkes bunu fark ediyordur. O yüzden eğer içimize dönüp içsel bir huzur, içsel bir dinginlik bulamıyorsak böyle adeta dikenlerimiz çıkıyor. O yüzden bu anlattıklarım bana çok tanıdık geliyor. Diken dikensin, diken üstündesin ve zaten her şeyden tetikleniyorsun. Böyle bir patlayacak balon gibi yani sürekli böyle bir şişmiş ve gerilmiş vaziyette. O yüzden herhalde izleyenlerin çoğu da bunu anlıyordur yani ne olduğunu.
şunu söylemek istiyorum. Zihnin aydınlanmasını tabii ki eğitim aldıktan sonra ama özellikle şunu söylemek istiyorum. Zihnin aydınlanması bile benim bu terimi, bu deyimi bile anlayabileceğim bir boyutta değildi. Yani benim aydınlanmadan anlayışım bir ampulün yanması, o kadar. Yani o kadar uzaktım bu konuya gerçekten. Ruhsal olarak, fiziksel olarak, psikolojik olarak çok çok yani çok fazla ihtiyacım olan bir alandı burası. O yüzden de çok fazla ihtiyacım olduğu için çok fazla iyi yönde gelişim kat ettim bu konuda. Ve çok hızlı bir yol kat ettim bu arada. Hani herkes, ya ben bu alanda olmak istiyorum, burada olmak istiyorum, senin vardığın noktada olmak istiyorum diyor. Ama diyorum hani gerçekten kolay bir şey değil. Buraya emek harcamamız gerekiyor, buraya zaman harcamamız gerekiyor ve neyi istediğimizi bilmemiz gerekiyor. Ben az önce söylemiştim. Neyi bilmeliyim ve neye inanmalıyım diye bu soruyu kendime sordum. Ve burada bu soruların cevabını kendimde buldum. Bu eğitim sayesinde bu soruların cevabını da kendime yeni sorular sorarak yeni cevaplar aldım. Kendimi keşfettiğim, gerçekten bilmediğim yollara vardım. Ve mucize dediğimiz alanda bence, yani bunu bugün gerçekten çok düşündüm. Mucize ne? İnsanlara mucize böyle çok spiritüel, çok gerçekten basit kalıyor bazılarına. Bazılarına da anlaşılmaz kalıyor. Mucize dediğimiz şey kıyaslayamadığımız ve hiç deneyimlemediğimiz bir şeye, bir noktaya varmak demek. Ve ben o noktaya vardığım için buna mucize diyorum. Ve buna varan herkes de mucize diyor zaten.
Evet.
Evet.
Değil mi?
Yani aslında bilmediğimiz, belki de şöyle tarif etmekte fayda var. Aslında nefesten bakarsak yanlış nefes alışkanlıkları veya çarpık nefes alışkanlıkları insanı belli bir zihin, belli bir bilinç seviyesinde tuttuğu için sürekli robot gibi aslında aynı döngünün içerisinde yaşıyorsun. Yani buradan hani dinleyenler, izleyenler ne kadar bunu fark ediyor bilmiyorum ama çarpık nefes alışkanlıkları ve çarpık düşünce alışkanlıklarıyla böyle monoton, sürekli aynı düşüncelerin devam ettiği, sürekli aynı algının, aynı çarpık bakış açısının devam ettiği, aynı duygusal durumun, aynı davranışların, aynı tepkilerin böyle bir kısır döngüdeyiz. O yüzden zaten birçok kişinin hayatı çok gri olduğu için çok sıkıcı geliyor. Eğer hayatınız gri ise ve sıkıcıysa bu sıkıcı bir döngü devam ettiği için öyle. Yoksa hayat aslında öyle değil. Sonra onun dışına çıkıp, yani nefes çalışmalarıyla nefesinizi analiz edip o çarpık nefes alışkanlığınızın dışına çıkıp başka nefes şekilleri deneyimledikçe, nefesiniz esnedikçe, her gün nefes çalışmalarıyla aslında psikolojinizdeki yeni alanlara, yani hissetme anlamında, düşünme anlamında yepyeni yerlere adım atıyorsunuz. Yani yepyeni alanlara adım atıyorsunuz ve o yüzden de o mucize gibi geliyor tabii ki de. Yani bir insanın 20 sene, 25 sene, 30 sene, 40 sene devam ettirdiği kalıplaşmış düşünce yapısı, kalıplaşmış davranışlarının dışına çıkıp yepyeni bir nefes alışkanlığına, bunun yansıması yepyeni bir psikolojiye, yepyeni bir bakış açısına sahip olması tabii ki mucize gibi yani. Hani kendi yarattığımız cehennemin dışına çıkıp cennetin içerisinde adım atmaya başlıyoruz. Bu olağanüstü bir deneyim tabii ki.
Bir de şu da olabilir. İnanmadığımız bir alan. Yani şu an burada dinleyenler, yani çoğu inanamadığı bir alan. İnanmak istiyorsun ama inanamadığın, güçlük çektiğin bir alan. Çünkü tatmadın ki. Yani bu çok zor bir yolculuk olduğu için, zor bir yolculuk gerçekten. Çünkü emek istiyor, irade istiyor. İdrak etmen gereken şeyler çok fazla var. Bu yüzden bu zor. Yani konfor alanından çıkman gerekiyor. Buraya gerçekten
Her gün düzenli çalışman gerekiyor.
kesinlikle bu periyodik olarak yapman gereken kendine yatırım. Ve bu yatırım sana yaratıma dönüşüyor. Yani gerçekten ben artık yani kendimdeki performansım, enerjim yaratıma dönüştü. Yani ben gerçekten sürekli kafamdan bir şeyler üretmeye başladım. Yani sürekli bir ilham geliyor. Mesela şu anki görüşmemiz. Bunu ben geçen hafta arkadaşım Rana ile konuştum. Yani Nevşah'la konuşmayı çok isterim dedim ve Şu an konuşuyoruz. <laughs> Yani gerçekten istediğimiz olayları kendimize doğru çekiyoruz ve bunu biz isteyerek yapıyoruz. Bilinçle yaptığımız için de hayatımızı yönetmiş oluyoruz. Diğer türlü mesela bazen düşündüm oldu diyoruz ya, bu bilinçsiz bir şey. Ama bilinçle yaptığında istediğin yönde ilerleyebiliyorsun ve istediğin yönde güçlük çekmeden kolaylıkla istediğin.
Evet. Yani aslında kendimize ördüğümüz bir illüzyondan ve otomatik düşünce ve otomatik davranış şeklinden ve bunların sebebi olan otomatik devam eden nefes alışkanlıklarından sıyrılıp her şeyi esnettiğimiz zaman, yani hem nefes alışkanlığımızı hem zihnimizi, nefesimizde ve zihnimizde bir açılım ve aydınlanma olduğu zaman bizler böyle kapandığımız ve diken üstünde yaşadığımız korku dolu, panik dolu, depresif, stresli halden aydınlanmış, dengeli ve huzurlu bir gerçekliğe doğru adım atıyoruz. Peki adım atıyoruz. Peki hani biraz evvel dedin ya, çok tetikleniyordum, her şeye tetikleniyordum. En ufak bir seste bile sıçrıyordum, irkiliyordum. Şu anda ne oldu? Yani mesela çok rahat, hızlı tetiklenen, böyle diken üstünde biriyken veya bir takım belki iyileşen semptomların oldu mu? Şu anda nasıl bir gerçeklikte yaşıyorsun? Neler değişti?
Yani şu an bunu gerçekten öncelikle bir tek kelimede anlatmak çok zor. Yani şu an zihnim o kadar dingin ki, dingin olduğum için olaylar beni etkilemiyor. Ben olayları izlerim.
Manevi olarak çok güçlendin, nefesin güçlendi, nefsin güçlendi.
Olayları bir kesinlikle, yani nefesin mucizesini anlatmak gerçekten burada 100.000 kişi de olsak, 1 milyon kişi de olsak hepimiz farklı güzel deneyimleri tecrübe ediyor olacağız. Ve yine de bitmeyecek. Hepimiz birer cümle söylesek yine de bitmeyecek. Çünkü ya bu mucizeyi her gün deneyimlememiz gerekiyor ve o yüzden ben hani burada şu an mucizemi anlatmak gerekirse tetiklenmiyorum artık. Beni şu an büyük kaos olaylar da tetiklemiyor. Etkilenmiyorum. Çünkü o olması gerekiyor. Şimdi ben bunu mucizeyi bilmeyen ve şu an bunu anlamakta zorluk çeken birisine olması gerekiyor dediğim zaman bunu anlamak.
Evet, çok zor anlaması ve birkaç kişi sormuş hangi yolu izleyerek. Arkadaşlar ana aracımız her zaman nefes. Nefes çünkü içerisinde çok nötr, çok hakiki bir enerji taşıyor. O yüzden nefesle haşır neşir olan, her gün düzenli nefes çalışmaları yapan bir kişinin duygusal olarak dengelenmemesi, manevi olarak güçlenmemesi mümkün değil.
Dolayısıyla nasılın cevabı zaten işte Breath Hub kanalından yayın yapıyoruz şu anda. Breath Hub hepinizin cebindeki nefes koçu. Hani nefes koçlarına gidip veya işte bir takım kamplara gidip on binlerce lira vermeniz gerekmiyor. Cebinizde bir nefes koçu var. İçerisinde 800'den fazla nefes seansı var. Değişik durumlarda deneyimleyebileceğiniz, vücudunuz ağrıdığında, başınız ağrıdığında, panik olduğunuzda, korktuğunuzda ve tekrar tekrar duygularınızı nötrleyebileceğiniz, hem de 3-4 dakika içinde nötrleyebileceğiniz elinizde, cebinizde bir nefes koçu var. Breath Hub. Onu kullanarak bunu yapabilirsiniz ve yayının başında duyurdum. Bilmiyorum sen deneyimledin, devam ediyor musun Şeyda, ama Breath Hub'ın içerisine aynı zamanda bir ustalık yolculuğu da yükleniyor şu anda. Senelerce sürecek benle birlikte düzenli her gün nefes ve bilinç çalışmalarıyla ilerleyip bilincin en üst seviyelerine kadar çıkabilecekleri bir şey de var, bir yolculuk da var. Eşsiz bir platform yani Breath Hub aslında değeri biçilemeyecek bir platform bence. Peki şu anda nefes koçluğu da yapıyorsun. Nefes koçluğu yapan kişiler, yani nefes koçluğu yaptığın kişiler içerisinde böyle büyük değişimler, çok şaşırdığın şeyler oluyor mu mesela? Çünkü şu an eminim izleyen Breath Hub Akademi'de işte evden devam eden Breath Hub Akademi'deki sertifika programına ve nefes koçu olmaya hazırlananlar var. Onların da merak ettiklerine eminim. Nasıl bir deneyim senin için nefes koçluğu ve insan hayatına nefesini değiştirerek, düşüncelerini değiştirerek insan yaşamına dokunmak?
Bu da ayrı bir mucize tabii ki. Çünkü birisine tanıklık ediyorsun. Hem onun dönüşümüne, hem ona kattıklarına, hem de onun sana kattıklarına. Çünkü o da şu an benim için bir hikayeye dönüşüyor. Gerçekleşmiş bir hikayeye. Şöyle diyebilirim aslında. Bu konuda birçok örneğim var. Ama şu an net olarak bir kişiden bahsetmek istersem şu an o buraya katılamadı. Kendisiyle yaklaşık 2 yıldır seans veriyorum. Ve bu seansın başından sonuna kadar kendisi hiç yapamayacağını tahmin bile edemeyeceği noktaya geldi. Hiç inanmadığı noktaya geldi. Çünkü korkularından özgürleşti. Yani mesela bu korkular sadece, bu arada korkuyu ben ikiye ayırıyorum. Eğer nefesle tanışmış olmasaydım, bu eğitimi almış olmasaydım, ben dışarıdan gelen, kontrolüm dışında olan tüm olaylardan olayları üzülüyor olurdum. Kontrolümde olan olayları da yönetemiyor olurdum.
Yani korku benim için ikiye ayrılıyor. Kontrolümde olan olaylar ve kontrolüm dışında olan olaylar. Kontrolümde olan olaylar şunlar: duygularım, düşüncelerim, tutum ve davranışlarım. Bunlar bireysel olaylarımız, yani hepimiz için geçerli. Kontrolüm dışında olan olaylar ise topluma etkileyen olaylar olarak görüyorum. Doğal olaylar, yani doğanın doğal olarak sergilediği deprem ve sel felaketleri gibi. Bu olaylar, şimdi kontrolümdeki olaylar, önce onları yönetmeye başlarsam bunların hepsinde korku var. Ne bileyim, anneme bir şey söylemekten korkuyorum, babama cevap vermekten korkuyorum, kardeşimi kaybetmekten korkuyorum, işte iş yerinde hakkımı savunmaktan korkuyorum. Yani her şeyde parça parça bir korku var zaten. Şimdi ben bunlardan özgürleşmezsem kontrol edemediğim olaylardan çok fazla büyük tepkiler vereceğim, çok fazla etkileneceğim ve bunları yönetemediğim için de daha büyük hem fiziksel hem de psikolojik sağlık sorunlarıyla baş etmek zorunda kalacağım. Bu yüzden öncelikle çalıştığım kişilerde tabii ki kontrol edebileceği olaylarla başladığımızda zaten harita gibi her şeyi görüyor. Yani kontrol edemediğine artık karışmıyorsun ki. Dışarıda, gerçekten dışarıda olarak gördüğün için etkilenmiyorsun da. O yüzden bu konuyla ilgili yaşadığım, paylaştığım, koçluk ettiğim kişilerde kesinlikle özgürleşme, özgürleştiğine tanık olma, hem nefesinde rahatlama, genişleme ve yaşamsal faaliyetlerinde tüm alanlarında bir özgürlüğe kavuşma hali. Yani korkudan arındığımız zaman özgürleşiyoruz ve kendi alanımızı artık yaratmaya başlıyoruz. Ve ben buradayım, bu benim hakkım, bu benim sözüm, bu benim nefesimle kendimi gerçekleştirmiş halim. Bu sen böyle kabul edersen etmezsen sen bilirsin haline dönüşüyorsun. Ve bu gerçek özgürlük oluyor hepimiz için. Şu an başka <laughs> söylemek istediğim.
Evet, çok güzel açıkladın aslında. Çok güzel anlattın. Yani bizler aslında bütün o kalıplaşmış hem düşünceler hem nefes alışkanlıklarıyla böyle bir fanusun içinde gibi yaşıyoruz. Küçücük bir hapishanenin içinde birçok insan farkında bile değil. Bence bir insanın duygusal olarak tetiklenmelerinin, kötü hissetmesinin, depresif halinin, stresin, korkuların, bu dediğin gibi bir anda panik olmak, bir anda öfkelenmek ya da gerilmek, bütün bunların birçok insan onu ne kadar büyük bir esaret altında tuttuğunun farkında değil. O yüzden önce bunun farkına varıp bu normal bir durum değil. Bu iyileşmesi gereken bir durum.
Evet.
Bu değişmesi gereken bir durum ve bu durumun altında da aslında kimyasal değişiklikler veya nefesteki değişiklik, nefesteki yanlışlıklar, çarpıklıklar yatıyor. Her gün 3-4 dakika nefesime vakit ayırarak ben bu durumu değiştirebilirim. Bunu anlaması herkesin çok önemli. Zaten hep bu yayınları onun için yapıyoruz.
Yani öyle elimizde güçlü, bizi her türlü fiziksel, duygusal, mental ve ruhsal sağlıklı tutabilecek bir araç var ki bunu kullanmamak çok büyük bir ziyan yani. Yaratılışın bize en büyük hediyesi kendi nefesimiz. Biz nefesle yaşıyoruz. Nefes alamadığımız zaman ölüyoruz. Nefes alamadığınız için tıkanıyorsunuz. Nefes alamadığınız için geriliyorsunuz. Nefes alamadığınız için bağışıklık sisteminiz çöküyor, hastalanıyorsunuz. Bunu anlamak ve öğrenmek bile çok önemli. Ve tabii dediğin gibi bunu anladıktan sonra büyük bir adanmışlık ve büyük bir disiplin de gerekiyor. Çok çok teşekkürler. Bu perşembe akşamı yayınları biliyorsun böyle kısa, az, öz herkese hani bir mesaj vermek için.
Evet.
Son olarak ne gibi bir mesaj vermek istiyorsun yayında bizi izleyenlere, sonra izleyeceklere?
En azından bu programa şu an katılan herkesin bir 5 dakikasını ayırarak breath hub uygulamasını indirip kendilerine bir 5 dakika nefes seansını armağan etmelerini onları hatırlatmak istiyorum.
Evet, çok teşekkürler. 5 dakikanızı alıyor arkadaşlar. App Store'a girip Breath Hub'ı indirmek ve içerisindeki 800'den fazla nefes seansı kursu, benim sesimden ustalık yolculuğu ve diğer hocaların rehberliğiyle birlikte gözünüzü kapatıp sadece uygulayacağınız seanslara ulaşmak için ve bir haftada deneme süreci, ücretsiz bir deneme süreci var. Mesela biri diyor ki öyle kötü hissediyordum ki nefes almayı unutmuştum. Aynen, nefesimizi tutuyoruz zaten, o yüzden kötü hissediyoruz. Çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Herkese ışık olduğun için, rehberlik ettiğin için, yüzlerce kişinin yaşamına dokunacak olduğun için nefes çalışmalarıyla bizi izleyen herkese teşekkür ediyorum ve iyi akşamlar diliyorum.
ederim.
Bay bay.